Ne diye aldınız bir bizi ne var? başına diz golü aldınız. Onu başka birinin başka bir yurda getir, başka birinin önünde işletmek yatırı işletmek inanın e, katı bir ervetsa e, yıl geçtikçe özünüzden amsa edersiniz ama peydası yok da. Şunun yağlı bir acı acı bir sancılı almadan durmuştan bir acılar var. Şunun yağlı acılar size yaşatmak işlem yok mu? Yaşlar. çünkü yani bu siyasatmış deyip sizi asıl e, mesela çözen problemlerden uzaklaştıran adamları dinlemen siyasatın içinde doğuldu bir aşağıya yaşam ölümem gideceğiz yok dünyadan hem geçeceğiz şu an için o, edip bildiğinizden yurdunuzda yurdunuzda üstüne yurdunuzu göre hangi yapın kıskası özünüze edeyiniz ne e, bizi mesela e, da ya, ya bizden ullarımız yani olup gider e, ee, yakşı nedir, yakşı olun ki bizi aldadılar, bizden oldular. Biz sizi aldanmak işlemimiz yok ya, biz sizin aldanmanızı işlemimiz yok yankı, porluk sözler bilen yaşlar. Ama biz size yankı, gövrlük vermek işlemimiz yok ya, gövrlük verenimiz hem yok. Biz size çöz git, açacak olabiliriz. Meselenin çözülüşüne ayda oturuyoruz. Yani ben şunun yalın yetteyim yaşlarımıza. Aynı yani bizim yankı, ullarımızı, yankı sözleri bilen aldadılar da,